İyi günler. Doktor Serdar Güner, psikiyatrist, psikoterapist. Uzun yıllar Hollanda'da psikiyatrist ve psikoterapist olarak çalıştıktan sonra yaklaşık üç yıldır ülkemdeyim ve burada hastalarımı tedavi etmekteyim. Ve bu konuda benim tedavilerimin hakkında bir seri hazırlamaktayız. Bu bağlamda sizi bugün hipnoterapi hakkında şöyle genel bir bilgilendirmek isterim. Hipnoterapi hakkında çeşitli önyargılar vardır. Mesela insanların çoğu diyor ki ya hipnoterapi nasıl, uyuyor musun gerçekten, yoksa şey mi, ya farz et uyudun, uyan, uyanamaz mısın acaba, uyandırılamaz mısın? Önce onu bir devam çözelim, anlatalım. Ee, hipnoz bir trans hali, konsantrasyon halidir ve hipnozda uyandırılamama diye bir olay söz konusu değildir. Farz et uyandırmadık olmaz da hani uyandırmadığımızı farz etsek beş on dakika içinde zaten kişi kendi uyanır yani. O öyle bir uyanamama gibi bir söz konusu değildir. Efendim hipnoz olduğum zaman istemediğim şeyleri söyler miyim, istemediğim şeyleri yapar mıyım, istemediğim şeyler yaptırılır mı bana, yaptırılabilir mi vesaire. Öyle bir şey de söz konusu değildir. Hipnoz sırasında kişi tamamen kendindedir. Gözleri kapalı, baktığın zaman mesela böyle iyice zombi gibi yatıyor gibi gözükebilir ama aslında tamamen bilinci açıktır ve tamamen ne yaptığını bilmektedir. Dolayısıyla istemediği hiçbir şeyi yaptırılamaz, söylen, söylettirilemez vesaire. Ama tabii şöyle bir durum. Kişi o hipnoz koltuğuna boşuna oturmuyor. Bir şeyleri söylemek için oturuyor. Dolayısıyla söylemek istediği için söyler. Bir şeyleri çözmek için bir şeyleri söylemek lazım. Hiç söylemezsen tabii hiçbir şey çözemezsin. Hipnoz öyle bir şey ki istediğin zaman hipnozdan çıkabileceğini de bilirsin. Açarsın gözünü, ayağa kalkarsın, hipnozu sonlandırırsın. Ama tabii ki yapmak istemezsin çünkü çözmek istiyorsun. Efendim hipnoz sırasında ya yani terapist mi beni uyutacak? Yani ter, terapist, hipnoterapist uyutmaz. Kişi kendi uyutur. Hipnoza sen kendin giriyorsun aslında. Hipnoterapist tabii işin olmazsa olmazıdır. O duygu durumuna getirecek, o yönlendirmeleri yapacak ama sen kendin giriyorsun. Dolayısıyla yapman gereken şey bir kere tam teslimiyat önemli. Hipnozun, hipno, hipnozu yapan terapistin e, komutlarına tam uyum gerekiyor. Bunu yaptığın zaman iyi bir hipnoz seansı olur ve sonucunda da şikayetini çözme yönünde önemli bir adım atmış olursun. E şunu da bilmek lazım. Hipnoterapi, yani birçok kişi zannediyor şöyle, yani onu da, onu da önce bir düzeltelim. Yani hipnoz böyle mucizevi bir şey, bir şey beynimdeki bütün duyguları yok edecek, işte bilinçaltımı tertemiz yapacak vesaire falan. Ya öyle bir tedavi yok yani. Onu baştan böyle söyleyeyim. Yani öyle bir şey değil. Hipnoterapi Oradaki zamanında çözemediğin duyguları çözebilmene yardımcı olacak bir metottur. Ona şöyle bir örnek vereyim. Mesela geriye götürücü hipnoterapide, geçmişe götürücü hipnoterapide yani uyguladığımız bir yöntem regresyon hipnoterapisi. Burada mesela diyelim üç yaşında bir çocuk hayal edin. Karşınızda karşısında bir tane komşu kadın var. Komşu kadın bunu tartakladı, dövdü, işte korkuttu vesaire. Şimdi o kadını bir daha görmedi. Büyüdü. Şey, tabii bu kadının gözünde, daha doğrusu bu kişinin gözünde o kadın devasa bir canavar gibi olacak. Çünkü kendi bu kadar, kadın bu kadar. Ve kadının o anda üzerinde kırmızı bir kazak vardı. Ama onu falan unuttu. İçinde böyle kırmızıya karşı bir tedirginlik, bir huzursuzluk oluştu. Bunu geleceğe yansıtıyor. Gelecekte bunu hissetmeye başlıyor. Farz edelim bu kişi gelecekte bu kişiyi gördü. Tam gerçekten gördü. Şimdi kendisi büyüdü. Kocaman adam oldu. Ne oldu? Kendi bu kadar, kadın bu kadar oldu. Bu muymuş hani dedi yani. Eski korku kalır mı sayın seyircilerim? Kalmayacaktır. Dolayısıyla o eski şeyi çözmüş olacak. Şimdi o eski duyguyu hissedebilmesi için ne yapıyoruz? Kişiyi bilinçaltında, bilinçaltına girip oradaki üç yaşındaki duygu durumuna geri götürüyoruz. Çünkü o anda yaşadığı duyguları o anın duygusuyla çözebilir ancak. Gerisi hep teğet geçecektir. Etrafından dolaşacaktır. Ama onun terapi, diğer terapilerde oluyor. Onun hakkında konuşuluyor vesaire. Ama hipnoterapi kadar direkt o konuya giren bir terapi şekli olmuyor yani. Hipnoterapi bu konuda çok etkili. Yani o anı, o anı yaşıyor kişi. üç yaşını yaşıyor. üç yaşını yaşadığı zaman o kişiyi gerçekten görmüş gibi duyguyu çözüyor. Peki ne yapıyoruz? Diyelim aşırı derece korkmuştu. O korku duygusunu boşaltıyor. Korku duygusunu boşaltınca içi rahatlıyor ve o kişiye olan negatif, o kişiden dolayı, yani daha doğrusu olaydan dolayı meydana gelmiş negatiflikler çözülmüş oluyor. Bakın size şöyle bir örnek vereyim. Şimdi mesela şöyle bir örnek. Sen buradasın. Şurada bir ev var. Şurada da okulun var. Buradan okuluna gideceksin. Şimdi yalnız bu evde bir köpek var. Bu köpek, köpekten de çok korkuyorsun. Seni korkuttu vesaire. Şimdi bu yoldan bir başka bir yol daha var. O da uzak ama yani. Ama bu yoldan gidemiyorsun. Köpekten korkuyorsun. Buradan gidebilir misin? Gidemezsin. Çünkü bu köpek var orada. Yani oradan uzak da olsa başka yoldan gitmeye çalışacaksın. Şimdi farz edelim bu komşu buradan taşındı. Köpek gitti. Ne oldu? Korku bitti. Buradan mı gidersin uzak yoldan? Hayır. Bu sefer normal yoldan gideceksin. Amacımız bu yani. Amaçladığımız şey bu. Hipnoterapide de bunu gayet güzel sağlayabiliyoruz. Dolayısıyla etkili bir yöntem. Ama dediğim gibi yani birçok Doğaüstü güçlere bağlamamak lazım. Bu da böyle bir şey değil. Bununla da ilgili önce gelirsiniz. Teşhis görüşmesi olur. Teşhis görüşmesinde eğer hipnozdan yarar görebilecek bir rahatsızlığınız varsa tabii ki onu da uygulayabiliriz. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.